Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda takı kutusu yapacağız. Takılarımız çoğumuzun birbirine karışık vaziyette durur ve bazen hangi takımız olduğunu bile unuturuz. Bu durumları önlemek için böyle bir takı kutusu yapacağız. Evimizdeki kullanmadığımız böyle bir çikolata kutusundan da olabilir. Ben evde vardı ve bunu değerlendirmek istedim. Ayırıcı olarak oluklu mukavvadan faydalandım. Oluklu mukavvaları bu şekilde 2 uzun ve 6 küçük olmak üzere 8 tane ayırıcı hazırladım. Bunların ölçüleri var. Açıklama kısmında da ayrıntıları veriyorum. Kutunun içerisini şık görünsün diye kendinden yapışkanlı keçe ile kapladım. Bunu kırtasiyeden temin edebilirsiniz. Kendinden yapışkanlı bu keçe bu. Bu keçe çok güzel, kullanışlı ancak yapıştırırken esnek bir yapısı var ve sünme olabiliyor. O bakımdan bazen hani ölçülerinizin dışında kesmek durumunda kalabiliyorsunuz. Benim mesela tabanı kaplarken yine sündü keçem ve ben bir kenarını bu uzayan kısımla kapattım. Diğer üç kenarı içinde bu şekilde şerit kestim keçeden ve bunları yapıştırarak kutunun tamamını kırmızı keçe ile kaplamış oldum. Gayet düzgün göründü. Şimdi ayırıcıları da aynı yapışkanlı keçe ile kapladım. Bir ucunu açtım ve yavaş yavaş altından kağıdını çekerek yapıştırarak hepsini hazırladım. Küçüklerden dediğim gibi 6 tane var. Bunların önce kestim ve sonra tek tek yapıştırdım. Şimdi sıcak silikon tabancası silikonla bunları kutuya yapıştırıyorum. Evet, önce uzun parçaları yapıştırıyoruz. Daha sonra aralara kısa parçaları yapıştırarak yerleştiriyoruz. Bu işlem de bittikten sonra boyama işimiz var. Tamamını beyaz rengine boyadım. İki kat olmak üzere ilk katını fırçayla boyadım. İkinci katını da yine süngerle boyayarak tam olarak kapattım. Antik beyaz rengi bu. Üzerlerine sulu transfer kağıdı uygulaması yaptım.
Bunu önceden sulu transfer kağıdını kesiyoruz ve suda kısa süre bekletiyoruz, yarım dakika gibi. Sonra altından kağıdı çektiğimizde zemine yapışıyor. Hafif kuru bir bezle pat patlayarak da hem suyunu alıyorum hem de resmin güzel bir şekilde yerleşmesini sağlıyorum. Ben ortaya çiçek motifi yaptım ve o köşeli olan kısımlarını da böyle kenarlara yerleştirdim. Bu şekilde kuru bezimle üstten geçip kuruluyorum. En son buna vernik sürerek tamamen hem yapışmasını hem de motiflerin kurulmasını sağladım. Evet, bu şekilde kenar kısımlara da su transfer motifimi uyguladım. Bu arada videolarımı izliyorsanız kanalıma abone olarak olursanız çok mutlu olurum. Beni destekleyebilirsiniz. Şimdi kapağı ben böyle bir mutfak dolaplarına takılan kulptan yerleştirmek istedim. Yapıştırmadım. Daha sağlam olması için önce kapağı deldim. Bir delici <clears throat> alet vasıtasıyla çekiçle vurarak hatta, sonra da vidayı geçirdim alttan ve üstüne monte edeceğim. Önce vida yerini hazırladım. Sonrasında bu kulpu boyadım. Sonra tamamen taktım. Kenar kısmında bu renk ekstra gold rengi. Bununla boyadım kenarını ve kapak kısmını. Kulp kısmını vidaya yerleştirdim. Bu şekilde. İç kısmın kenarlarına da gold sürdüm. Bunun videosunu çekmemişim. En son olarak da vernik yaparak hem boyayı hem de motiflerimi koruma altına almış oldum. Bu şekilde çok şık bir takı kutusu oldu. Küpeyi, bileklikleri ayrı ayrı bölmelere koyarak saklayabilirsiniz. Hem bulmanız kolay oluyor hem de birbirine karışmamış oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.